Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kargo hazırlama videom var. Sizlerle hazırlayacağım. Ondan sonra da bir kargom geldi. Beraber açacağız. Şimdi e, ilk baştan kargom Buket Hanım'a gidecek. Dört tane siparişi vardı. Onları hazırlayayım. Şu Sempervium'dan istemiştim. Gelmiyor. Hemen ben kaşık yardımıyla almaya çalışayım. Bayağı da köklenmiş. Şöyle şu şekilde. Sonra bir tane anakamperosum vardı. Ondan alayım. Şu en büyüğünü seçeyim. Sonra bir tane kivi vardı. Şu ayrıldı. Bu da renklenmeye başladı. Bunu koyacağım. Sonra bir de benden pembe sedum istedi. Şimdi şuradan kurtarayım. Şöyle iki dallı olarak geldi kısmetine. Hediyelere de gelecek olursak şöyle yapalım. Şuradan bir örtücü türüm var. Ondan koyacağım kendisine. Yeni başlıyormuş, türü yokmuş. O yüzden ne koysam onda olmayandır. Şöyle bir grapto koyayım. Birbirini de tutmuşlar.
Evet, videolarda daha fazla konuşun demişsiniz. Genel anlamda öyle dönüşler geliyor. Evet, daha alışamadım. Yani tek başıma konuşuyorum, video çekiyorum. İnşallah bunu zamanla kıracağım. Şöyle bir türüm var. Bunu da çok seviyorum ben. Şöyle uçları gül gül oluyor. Bu da örtücü bir tür. Bir de şuradan sedumdan alayım. Çok güzel kızaracak bu da. Bir de kalonşa türümden koyacağım ama köklenen arıyorum. Evet, şu kök atmaya başlamış. Bunu da koydum. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Benden bu türleri istemişti. Bunlar da hediyelerimiz olsun. Güle güle büyütsün Buket Hanım. Şimdi kargomuza gelelim. Şimdi şöyle bir koca bir paketim geldi. Biraz hışırtı yapacak ama açarken kusura bakmayın. M F Botanik'ten aldım. Trendyol üzerinden. Malum çok toprak ihtiyacımız oluyor. Özellikle şu an bebekleri yetiştirmek için ekstra ihtiyacım var. Şunu ben açayım, fazla hışırtı yapmasın. Öyle devam edeyim. Şöyle arkadaşlar, şöyle koca bir kokopet. Tek tek fiyatlarını hatırlayamıyorum ama bu totaline yüz yirmi yüz yirmi iki T L civarı verdim. Bu kokopeti arkadaşlar daha çok ben, e, yaprakların gelişiminde kullanıyorum. Kokopete yatırıyorum. Bazen biraz perlit falan da karıştırıyorum. Ama daha çok, e, sade olarak bile kokopette büyütüyorum. Çok güzel kök gelişimlerini sağlıyor. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar.
Ee, şöyle bir perlitimiz var. Bunu da e, yani bütün toprak karışımlarında kullanıyorum. Bazen e, hazır sukulent toprağı aldığımda da az oluyor, gözüme az geliyor. Ekstra ilave ediyorum. Kendime göre toprağı e, değiştiriyorum, hazırlıyorum. E, ayrıyetten kompost e, toprak yaptığım için ona da karıştırıyorum. Daha çok geçirgenliği olsun diye. Bu da arkadaşlar vermikülit. Ben bunda e, çelik aldıklarımı köklendirmek amacıyla kullanıyorum. Normalde karışımlara falan da bir miktar katılabilir. Bazen katıyorum da ama ham haliyle e, çelikleri köklendirirken kullanıyorum. Daha hızlı e, kök gelişimlerini sağlıyor. Özellikle özel türlerde e, kök gelişimleri birazcık geç oluyor. Bunda daha hızlı bir şekilde gelişiyor. Bir de şöyle bir solucan gübresi. Yani çok fazla ekstra e, besine ihtiyacım olmuyor e, kompost toprak yaptığım için. Yine de biraz biraz bir kaşık bir kaşık saksının büyüklüğüne göre karıştırıyorum. Küçük bir saksıysa bir iki kaşık, büyük bir saksıysa daha fazla şekilde e, karıştırıyorum. Ben bunları özellikle leş kaktüslerde kullanıyorum. Çünkü leş kaktüslerde kompost gübre kullanmıyorum. Çünkü sonucunu daha bilmiyorum, onu denemedim. Hep bu sene sahip oldum leş kaktüs türlerine. Özellikle onların toprağına çok karıştırdım ben bu solucan gübresini. Ama dediğim gibi yine de kendi toprağıma da bazen karıştırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, toprak alışverişim hiçbir şekilde bitmiyor. Çok fazla e, toprağa para veriyorum. Kompost toprak yapmama rağmen e, yine alıyorum. Böyle bu tarz şeylere ihtiyacım oluyor. Çünkü sade kompost toprak tek başına yetmiyor. Bir şeyler karıştırmak gerekiyor yine. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.